Merhaba sevgili çocuklar. Bugün çok heyecanlıyım. Masamdaki hayvanın ismini hatırlıyor musunuz? Evet. Bunlar bir fil. Bu bir fil sürüsü. Bugün sizlere yavru fil Eli'nin hikayesini anlatmak istiyorum. Beni dinlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Uzak diyarların birinde, güzel kocaman bir ormanda büyük bir fil sürüsü yaşarmış. Bu fil sürüsünde Elly adında küçük bir yavru fil varmış. Filler ormanda gezinir, hop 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 oyunlar oynarlarmış. Akşam olduğunda ise yavru fil Elly anne ve babasıyla birlikte doğduğu evin altına gider uyurlarmış. Sabah uyandığında anne ve babası sürüden yemek bulmak için ayrılırlarmış. Elly ise arkadaşlarıyla birlikte dereye gider. Derede hortumlarıyla oynarlarmış. Yaz mevsimini Elly çok severmiş. Ama bu yaz mevsiminde bir terslik varmış. Çok yoruldum. Çok sıcak bugün hava. Sizler de yoruldunuz mu? Demiş Elly arkadaşlarına. Evet, çok sıcak. Biraz dinlensek iyi olur, demiş arkadaşı ve dinlenmişler. Havalar çok çok ısınmaya başlamış. Havalar o kadar çok ısınmış ki ağaçlar yapraklarını dökmüşler. Elly ve annesi evlerinin altından hiç çıkamıyorlarmış. Bir gün akşam annesi ve babası konuşurken Elly seslerini duymuş.
Hasta olmamamız için evden çıkmamamız gerekiyor. Bunu yapmak zorundayız. Büyük filler hastalanmış. Kendimizi korumalıyız,
demiş baba fil. Bunu duyan Elly koşarak babasının yanına gitmiş. Nasıl evden çıkmayacağız? Ben evden çıkmazsam, arkadaşlarımla oynamazsam çok üzülürüm diye itiraz etmiş. Annesi, buna mecburuz Elly. Çünkü sağlığımızı korumak zorundayız. Büyük filler gibi biz de hasta oluruz yoksa, diye söylemiş. Elly hasta olmamak için kabul etmiş ve yatağına geri dönmüş.
Sabah olduğunda Elly dışarı oyun oynamaya gitmek istemiş. Ama güneşi fark edip hemencecik geri kaçmış. Hasta olmak istemiyormuş. Kendini korumak istiyormuş. Bu yüzden biraz evde kalması gerekiyormuş. Aradan günler günler geçmiş. Hava sıcaklığı düşmeye başlamış. Ağaçlar yeniden çiçek açmış. Artık yavru filler ormanda koşarak oyunlar oynuyorlarmış. Elly ve arkadaşları çok mutlularmış. Birlikte vakit geçirmeyi çok özlemişler. Elly o sıcak günleri hatırlamış ve kendini nasıl koruyacağını öğrendiği için kendisiyle gurur duyuyormuş. Evet çocuklar, masalımız bitti. Bizler de yavru fil Elly gibi evlerimizde oturuyoruz. Hastalanmamak, sağlığımızı korumak için. Lütfen sizler de evinizde kalın ve sağlığınızı koruyun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.